Sizi daha önce sokağa çağıran bu şahsın sözüne uydunuz ve Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesi dahil olmak üzere on yedi ilde insanlar öldü. Hiç mi ders almazsınız be hayatınızda?
Ya.
Hiç mi ders almazsınız? Ve o sözünün de arkasında durmadı. Ben yapmadım dedi. Sokağa çıkan insanların, sokakta yalnızca kurban eti dağıtan insanların başına neler geldiğini hep beraber gördük. Hiç mi ders almazsınız ya?
Şimdi
Hiç mi buradan bir ders çıkartmazsınız? Bundan dolayı yargılandığında mı bilmezsiniz? Onların yaşandığını da mı yok sayarsınız? Bunları da mı yok sayarsınız? Hani hep diyoruz ya, ta Dersim'e gidiyoruz, Dersim'de yaşananları falan konuşuyoruz. Ya önce şu yakın tarihten bir helalleşmeye başlayalım ya. Bak daha aynısının bir benzerini yaşadık. Bak bir benzerini yaşadık. Aynı şahıs aynı şekilde aynı ifadelerle kullanıyor. Ve arkasından e, güzel bir kardeşlik yolculuğuna çıkmışlar.
Evet, evet.
Ve başlarken de ucube rejim
Evet.
ve ucube rejimin insanları diye başlamışlar.
Doğru.
Çok güzel.
Ey Squid Game izleyenler diye de ekleyecekmiş.
Yani keşke e, bu kelimelerin aynısını e, bu
Unutmuş. Ah ah.
Başak
çağrıları yapan insanlar için de söz, söyleselerdi ve o insanlar için de bir öz eleştiri yapsalardı. Bir dış güvenlik, bir de iç güvenlik. Bunu düzenleyenler de iç güvenlikten sorumludur. Oranın intizamının sağlanmasında. Buralara üst araması yapılmadan girmek için zaman zaman biliyorsunuz büyük gruplar halinde e, polislerin oraya gelirler ve zorla içeri girmeye çalışan gruplar olur. Lütfen buna çok dikkat etsinler.
Dikkatli olmak lazım.
Bir de pandemi koşulları tabii.
Peki. Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Çok dikkat etsinler. Yani üst aramadan içeri lütfen girmesin. Geçmişte çok kötü örnekler var. Rica ediyoruz. Üst aramadan e, o içeri girilmesin.
Peki.
Şimdi <clears throat> şöyle söyleyeceğim. Kanun değişti mi bilmiyorum. Bizim dönemimizde, benim de devlette çalıştığım dönemde milletvekilleri silahlı kuvvetler hariç kamu e, kurum ve kamu iktisadi teşekküllerine girip denetim yapabiliyorlardı. Yani gidip oralarda olanları görebiliyorlar, onlarla konuşabiliyorlar, bürokratlarla görüşebiliyorlardı. Benim görev yaptığım,
Denetim yapamaz. Meclisin bilgisi dahi.
hayır denetim dediğim şu anlamda, bir konu varsa girer, içeri girer ve onlarla görüşürdü.
Randevu alır, gider bilgi ister.
Denetim dediğim yani evraklarını çıkar anlamında söylemiyorum. Muhataplarıyla görüşmek anlamında söylüyorum. Herhalde o kural değişmedi değil mi? Hala hala
Bilgi almak anlamında.
Kural değildir bu. Bu zaten milletvekili her istediği yerden gider görüşür.
yok, o o bir kanun.
İstisnası yalnızca silahlı kuvvetlerdi. Silahlı kuvvetlere e, silahlı kuvvetlerin yani silahlı kuvvetleri giremezdi şey olarak. Hani girip bu şekilde
Mesela biz meclis komisyonu olarak cezaevlerine giderdik. Meclis bize bu görev verdiği için.
Tabii.
yok, milletvekili olarak da gidebilirsin.
Mesela.
Bilgi almak anlamında mı?
Ama
Bilgi anla, almak anlamında ve diğer anlamında.
İşte mecliste soru önergesi
soru
Hayır, onun
veriyorsunuz zaten ya.
önergesi bakanlıktan.
için söylemedim. Ben şunu söylemeye çalışacağım. Bakın bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi usul, usulle esas konusu hep hep önemlidir ya. Bütün her şeyde esas ve usul hikayesi. Burada esas da Sayın e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun talebini, niyetini ben hiç sorgulamam. Bir şeye gitti. E, ne derler? Ki en çok eleştirdiği konulardan bir tanesi. Yeni gelen e, şeyi de eleştirmişti.
Merkez Bankası'ndan bahsediyorum.
Merkez Bankası Başkanı da eleştirmişti. Randevusunu istedi. Gitti. Görüştü ve çıktı. Açıkçası ben bir şey söyleyeceğim. Yani ben burada şeyi anlamadım. Neden randevu verilmediğinin mevzusunu anlamadım. Kendisine cevaben bir daha hiç görüşemeyiz mi dediler. Sizi kabul etmiyor muyuz dediler. Şu anda randevu istediğiniz saatte biz müsait değiliz.
Aynen o.
Biz müsait değiliz.
Bugün açıklamalar o.
Size işte üç gün sonrasına, dört gün sonrasına mı cevap ben bugün mü gelin dediler. Zaten şu anda zaten e, Sayın Kılıçdaroğlu e, bu bir soru sormak için ve konuşmak için gidiyorum.
Bilgi al alışverişi.
Yani sonuçta Merkez Bankası'na başkanına görüştüğünde de bir denetim yapmadı. Sonuçta muhataplarıyla
Daha önce de T R T Genel Müdürünü bastılar. Nesli T R T Genel Müdürümüzü döveceklerdi.
bakın üstadım e, bakın bakın aynı şeye geliyoruz.
Yani bu, bu, bu yol yol değil ki.
Esas esası atlıyoruz. Usulde yapılan hatalar yüzünden esasa dönüyoruz.
Ama usul esasa mukaddemdir yani.
Bakın iyi de ama bak şimdi şöyle bir şey var. Bir suç işlendiği için esastan şeyden e, esastan vazgeçemeyiz. Usulde hatalar var.
Esas o değildir.
Usulün içerisinde bakın üstadım.
Sizin dediğiniz değildir işte o esas üstadım.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Siyasal sistemimiz içinde usul değildir. Ben bağlı olduğum bakanlığıma, bakanlığım benden bilgi ister, ona veririm.
O zaman o zaman bakın bakın o zaman o zaman bir kez daha söyleyeyim.
Öteki türlü olmaz.
Bu açıklamanın içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu'na verilen yanıtın ne olduğunu biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Ben yani bunu
Burada bilen kimse var mı?
Randevu talebiyle ilgili.
bu bu
Randevu talebiyle ilgili. O zaman ben de onu söylüyorum.
Büyük başkandan randevu istenmez zaten.
İletişim dediğiniz şey, bakın iletişim dediğiniz şey, bakın iletişim dediğiniz şey yönetmektir. Sonuçta Kemal Bey Mersin'de miting alanı istedi. Miting alanının kendilerine tahsis edilmediğiyle ilgili söylemde bulundu. Valilik dedi ki bu uygulama iki bin on altıdan beri, iki bin on dörtten beri uygulamadır.
iki bin on dörtten beri.
İstanbul içine geçerli. Bazı yerler miting alanı olarak seçildi. Biz o tarihten itibaren burayı gösteriyoruz. Bütün gelenlerin hepsi o günden beri şu alanda yapıyor dedi.
Doğru.
Bitti. Mevzu iletişimin içerisinde, mevzu iletişimi de sürdürmektir. Tabii ki muhalefet Şuna mı kızacağız? Yani muhalefet neden muhalefet etmesin mi? Çünkü siz de söylediniz, demin Metin Bey de söyledi. Hepimiz söylüyoruz. Muhalefetin görevlerinden bir tanesi zaten bulunan sorunu evet. büyütmektir. Buna ahlaken hayır dersiniz. Buna usulen hayır dersiniz. Bir şeyi söylersiniz. Ben soru soruyorum. Diyorum ki ya bu işin içerisinde TÜİK Kemal Bey'e ne cevap verdi? Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na ne yanıt verdi? Hiç görüşmeyiz mi dedi? Bizim muhatabımız, yani bununla ilgili bilgi almak istiyorsanız Hazine Maliye Bakanlığı'na mı adres gösterdi? Cevabın ne olduğunu bilmediğimiz bir ortamda tartışıyoruz. Keşke açıklasalardı.
Biz hiç o cevabın bir önemi yok üstadım.
Olmaz olur mu ya? Olmaz olur.
Şu, şu açıdan bakınız.
Başak Hanım, ben bir çok kısa söz
Olmaz olur mu?
Bakınız AK Parti
alabilir miyim?
Döneceğim hemen size
milletvekilleri diyelim ki AK
Çok kısa.
Gülçin Hanım.
Parti milletvekilleri kalksa ben milletvekilim, kanunun bana yetki verdiği yetkiyi millet adına ben gelim X C H P'li belediyenin X dairesine gidin, burada bir şeyler duydum.
Tamam.
Daire başkanına gel bakayım. Bu olmaz. O şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı vardır. Ondan randevu istersiniz. O bilgileri belediye başkanıyla paylaşırsınız. Onunla müzakere edersiniz.
İşte ben de bak ne güzel söylüyorsunuz.
Doğrudan bir daire başkanına, genel müdüre giderek orada
Bakın. Bakın ne güzel söylüyorsunuz. Bak ne kadar güzel söylüyorsunuz.
usul budur.
Bak usul, bak aynı şeyi söylüyoruz. Esas, esası budur aslında. Usul değil, esas budur. Esası buysa o zaman çıksın muhatabı kimse muhatabı bir açıklama yapsın. Bizim randevu vermemizin nedeni budur desin. Desin ki bu konuyu
Yani sizin söylediğinizi açıklasalar mıydı acaba diyor Mete Bey.
ya tartışmayalım. Yani biz şunu tartışıyoruz.
Kemal Bey diyor ki sen bana böyle bir cevap veremezsin zaten. Ben kimden randevu istediysem anında bütün kapılar ardına kadar bana açılacak.